Yaşasın. <laughs>
Ne olur sanki ben de gelsem işe.
Ben de gelirim o zaman.
Pepeciğim, benimle işe gelmek istediğini anlıyorum bir tanem. Ama küçük çocuklar işe gitmezler tatlım.
Ben küçük müyüm?
Evet tatlım. Şimdi gerçekten işe gitmem gerekiyor. İkinizi de çok seviyorum. Yemeklerinizi güzelce yiyin. Nenenizi üzmeyin.
Merak etme kızım sen.
Güle güle. Seni çok seviyorum. Akşam görüşürüz. Hoşça kal. Çok geç kalma.
Pepeciğim, hadi oğlum ama üzülme bu kadar. Sen küçük değilsin ki artık. Kocaman bir çocuk oldun, büyüdün sen. Annenin arkasından üzülmek de neymiş öyle.
Ben büyük müyüm yani?
Tabii ya, büyüksün.
Ben annemin peşinden gideceğim o zaman.
Dur oğlum, olur mu hiç öyle? Annenin işi var. Epey uzakta üstelik. O kadar yolu tek başına gidemezsin.
Neden gidemeyecekmişim?
Senin gibi küçücük bir çocuk.
Mü?
Onca yolu hem de bisikletle tek başına gidemez bir tane.
Ne yani, ben küçük müyüm ki?
Tabii yavrum, sen daha küçücüksün. Ay sütü de unuttum vallahi taşta. Ay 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 ay, nasıl unuttum?
Sen bir şey anladın mı?
Hayır anlamadım.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Oyun oynayalım mı?
Tamam, ne oynayalım?
Bilmem. Ben seninle her şeyi oynamayı seviyorum. Sen seç.
Resim yapalım.
Tamam hadi. <laughs> Arabayla işe giden anne çizelim mi?
Tamam, çizelim.
Ben bir kere annemle işe gitmiştim ya.
Aa evet. Seni bir kere çok önce götürmüştü annem.
Gitmeyi çok istemiştim ama gidince çok sıkılmıştım.
Ya.
Gerçekten sıkıcıydı. Herkes işiyle ilgileniyor. Kimse seninle ilgilenmiyor. Başka hiç çocuk da yok orada. Yani iyi ki gitmedim.
Haklı olabilirsin kardeşim. Ha bak, ben çizdim bile annemi.
Aa, sen çok güzel çizmişsin.
Aa sen niye çizmedin ki?
Ben bu kadar çizebildim abi. Güzel olmamış mı?
Olmuş olmuş da. Aa bak dedem geliyor dede.
<laughs> Merhaba çocuklar. Minik kelebeğim, koçum. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hey, resim çiziyoruz dede.
Aferin size. Bakabilir miyim resimlerinize?
Tabii bak, bunu ben çizdim. Bunu da Pepee. Annemizi işe giderken çizdik.
Ay çok güzel.
Dede ben neden abim kadar düzgün çizemedim?
Çünkü abin büyük bebe.
Ben büyük müyüm?
Evet evlat, sen büyüksün. Bebe de büyüyünce o da daha düzgün çizebilecek. Ben şu elimdekileri bir içeri bırakayım çocuklar.
Sen bir şey anladın mı bebe?
Açıkça söylemek gerekirse anlayamadım abicim.
Ben de anlamadım. Benim karnım acıktı bebe, yemek yiyelim mi?
Aa, tamam. Ben de acıktım aslında.
<laughs>
Aa, mis gibi kokuyor. Ne yemek var nineciğim?
Yeşil mercimekli kırmızı bulgur pilavı yaptım size.
Cacık da var mı nene?
Olmaz mı? Hadi oturun bakalım.
Ben pilav tenceresini ocaktan alıp masaya koyabilir miyim nene?
Aman elleme sen oğlum.
Ama neden?
Bu tencere çok ağır ve sıcak Pepee. Allah muhafaza üzerine düşürürsün yanarsın. Küçük çocuklar böyle ocakta yeni pişmiş yemekleri falan ellemezler.
Aa,
Abim küçük mü yani?
Aa, tabii ki küçük bebeciğim. Hadi geç bakalım sofraya, hadi hadi.
Allah Allah.
Çok güzel olmuş.
Evet ya, çok da vitaminli bu yemek.
Pepee sen niye yemiyorsun çocuğum?
Sen yedir nene. Kendim yemek istemiyorum.
Pepee.
Olur mu hiç oğlum? Sen koskocaman çocuk oldun. Büyüdün artık.
Ben büyük müyüm yani?
Elbette büyüksün Pepee. Kocaman çocuk oldun oğlum.
Vallahi şaştım kaldım abiş.
Ben de bebe.
Pepee anlayamadı. Büyüdü mü küçük mü? Bebe de anlamadı. Abi büyük mü küçük mü? Bazen büyük bazen küçük, bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük bazen küçük, bu Pepee için anlamsız bir yük. İnsan bazen büyüyür, bazen de küçülür mü? Bu işte bir tuhaflık var. Pepee büyük mü küçük mü? Bazen büyük, bazen küçük, bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük, bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük, bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük, bu Pepee için anlamsız bir yük.
Eline sağlık tekrar nene. Ben tabağımı bitirdim.
Afiyet olsun oğlum, afiyet olsun.
Kalkabilir miyim dede?
Tabii koçum. Afiyet bal şeker olsun.
Çocuk oyuncak yapalım mı odamızda bebe?
Ay tamam. Maske yapalım.
Ne maskesi yapalım?
Heya. Ben uzun saçlı bir kız maskesi istiyorum.
Tamam. Ben de süper Pepee maskesi yapacağım. İyi, çok güzel çizmişsin bebe.
Oo, seninki de çok süper olmuş yani çok havalı. Şimdi
Kesmemiz gerekiyor.
işte makasımız.
Aa, bu makas bozulmuş, kesmiyor.
Başka makasımız yok ki.
Dur bekle, ben nenemden makas isteyeceğim.
Tamam abi.
Nene, nene.
Ay, ay, bırak onu çocuğum, bırak. Koy şöyle koy. Aa, Ay.
Ama nene.
O çok sivri bir makas Pepeciğim. Senin gibi küçük çocuklar için uygun bir makas değil.
Küçük çocuk mu? Ben şimdi küçük çocuk muyum?
Tabii ya. Bu makas bizim gibi büyükler için yapılmış. Odanızda çocuk makasınızın olması gerekiyordu.
Var ama kesmiyor.
Aa, al evlat. Ben size yedek çocuk makası almıştım geçen gün. Bak daha hiç açılmamış.
Ha, çok yaşa dede. <laughs> İşte makas buldum.
Yaşasın. Hadi maskelerimizi keselim.
Tamam. Aşağıdayken mutfakta bir makas buldum. Tam aldım getiriyordum. Nenem ne dedi biliyor musun?
Ne dedi abiş?
Bu makas büyükler için. Senin gibi küçükler için değil.
Ay. Ama hani sen büyük çocuktun?
Bilmiyorum bebe. Gerçekten kafam karman çorman oldu. Bir büyüksün diyorlar, bir küçüksün diyorlar. Ha? İşte çok güzel.
Çok güzel aldılar.
Şimdi hazır. Al bakalım uzun saçlı kız maskeni.
Aa.
<laughs> Çok komik görünüyorsun bebe.
Sen de çok süper görünüyorsun abiş yani. Çok havalı.
Süper Pepee uçuyor.
Uzun saçlı kız uçamaz ki.
Süper Pepee seni uçurur, merak etme.
Ay. Ay ne süper bir bebesin böyle. Hadi beni bu yangından kurtar hadi kurtar. Süper Pepee buradayım imdat.
Geliyorum uzun saçlı kız.
Hadi yandım burada, kurtar beni.
Geldim. Şu yangın söndüreyim önce. Vuu vuu.
İşte benim kahramanım Süper Pepee.
Kurtardım seni.
Ha çocuklar.
İşte bir kadın geldi.
Merhaba yabancı kadın. Ben uzun saçlı kadın.
Ben de Süper Pepee.
Memnun oldum. Şimdi Süper Pepe'den ve uzun saçlı bu güzel kızdan bu odayı bir güzel toparlamalarını isteyeceğim.
Ya odayı toplamak mı?
Tabii ya, toplamak. Nasıl dağıttıysanız öyle toplayacaksınız. Sen artık kocaman bir çocuksun Pepee.
Ha?
Odanı da toplamalısın.
Ne dedin, ne dedin?
Kocaman bir çocuksun dedim. Yani odanı toplayabilecek kadar büyüksün.
Aa nene, vallahi artık bir karar verin.
Ne kararı çocuğum?
Ben büyük müyüm, küçük müyüm? Annemin işine gitmek istedim. Küçük çocuklar gidemez dedin. Üzüldüm diye sen büyüdün artık, büyüksün. Niye üzülüyorsun dedin. Annemin peşinden gidecektim. Küçük çocuk onca yolu tek başına gidemez dedin. Tencereyi masaya koymak istedim. Küçüksün dedin. Yemeğimi sen yedir dedim. Kocaman büyük çocuksun dedin. Makası küçük olduğum için vermedin. Şimdi büyük olduğum için odamı toplamamı istiyorsun.
Aynen böyle.
Söyler misin nene? Ben büyük müyüm küçük mü?
Sana nasıl anlatsam şimdi? Aslında evet, doğru. Sen bazı şeyleri yapmak için büyük, bazı şeyleri yapmak için küçüksün. Pepee annesinin iş yerine gidemeyecek kadar küçük. Ama buna çok üzülüp bunu sorun yapmayacak kadar da büyük bir çocuk. Ya da ağır ve sıcak bir tencereyi kaldıramayacak kadar küçük. Ama yemeğini kendi yiyebilecek kadar büyük. İşte sivri uçlu makası kullanamayacak kadar küçük. Ama odasını kendi toplayabilecek kadar da büyük.
Aa, ben de diyorum ki herkes niye bana bir büyüksün bir küçüksün diyor. <laughs> Yaşasın en büyük en küçük olmak.
Yavaş durun çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Leli.
Sizi gördüğüm için o kadar mutluyum. O kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki. Hep sizi görsem hep mutlu olurum biliyor musunuz? Ama ben zaten hep mutluyum. Ama sizi görünce daha da çok mutlu oluyorum.
Ay.
Hı? Neye güldünüz? Bana mı güldünüz arkadaşlar?
Hayır, sana gülmedim.
Anladım. Liko orada değil mi? Yine sessiz sessiz gelip beni korkutacak akıllım. Ben de şimdi ona bir oyun oynayayım da görsün. <laughs>
C, E.
Aa Liko, hoş geldin.
Hı?
Çok değişik. Arkadaşlar, siz de hiç böyle bir şey görmediniz değil mi?
Hayır Leli, hiç görmedik.
O ne Leli, ben de bakabilir miyim?
Hayır Liko, sana gösteremem.
Ama neden?
Bu dünyadaki en ilginç şey. Bunu görmek için önce ağaçtan erik toplamak gerekiyor.
Hemen toplayacağım. Bekle beni burada. Şu erikleri hızlı toplayıp dünyanın en ilginç şeyini göreceğim. Çok heyecanlıyım. Acaba ne? Çok merak ediyorum.
C E.
Ay. Hı?
Haha, hep sen mi beni korkutacaksın? Ben böyle korkuturum işte insanı akıllım.
Bakayım avucunun içine.
Yok ki bir şey.
Hı?
Şaka yaptım sana. Haha.
Vallahi inandım ha. Ama erikleri yine de toplayabilirim istersen. Erikleri dünyanın en ilginç şeyini görmek için değil, dünyada en sevdiğim kişi için, yani Leli için toplarım.
Ay Liko'cum benim. Sen de benim dünyada en sevdiğimsin. Canım benim.
Ben değil miyim? Ay.
Anneciğim.
Kılavuz korkuttun sen de.
Seni de çok seviyoruz kılavuz. Hem de dünyalar kadar çok.
Birini sevmek öyle güzel bir duygu ki. Biz sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, çok seviyoruz.
Peki ya siz bizi seviyor musunuz?
Ha, harika.
Harika. O zaman hep beraber bir salla salla çalkala dansı yapalım.
Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Ne oynayacağız bugün kılavuz? Yine hangi güzel oyunu hazırladın bize?
Söylüyorum.
He?
Söylemiyorum.
Kılavuz.
Hadi ama.
Tamam tamam söylüyorum. Söylemiyorum.
Ben anladım kılavuzun neden söylemediğini.
Kılavuz gıdıklanmak istiyor.
Söylüyor musun?
Söylemiyor musun?
Ha durun yapmayın. Söylüyorum tamam. Bugünkü oyunumuzun adı... Hangi hayvanı anlatıyorum oyunu.
Adına bayıldım. <laughs>
Nasıl oynanıyor bu oyun?
Oyunda bir tane kart ağacımız var.
Kart ağacı mı olurmuş kılavuz?
Oyun köyünde her şey olur Leli. Bu kartların her birinde başka bir hayvan resmi var. Önce biriniz bu kartlardan bir tane seçecek ve kartta resim olan hayvanı göstermeden ve konuşmadan hayvanı taklit ederek anlatmaya çalışacak.
Hayvanın sesini çıkartabilir miyiz peki?
Eğer konuşmadan anlatırken bulamazsa son şans olarak sesini de çıkarabilirsiniz.
Aa, harika.
Ay ne eğlenceli bir oyunmuş.
Hazırsanız oyuna başlayalım.
Hazırız.
Siz de hazır mısınız arkadaşlar? O zaman hadi hep birlikte söyleyelim.
Oyun zamanı.
Oyun zamanı.
Hı?
Liko, kartları görmek için parmaklarının ucuna çıktığını görüyorum ama böyle oyunu kazanamazsınız.
Öf tamam ya.
Oradan burayı göremezsin ki Liko'cum.
Hı?
Çok güzel anlatacağım. Hemen bileceksin. Merak etme. Şimdi hangi kartı seçsem acaba? Biraz yardım etsene kılavuz. Seçemiyorum.
Birini seç işte Leli. Ben de hangi kartta hangi hayvan olduğunu bilmiyorum ki. Nasıl yardım edeyim?
Tamam seçiyorum. Bunu seçtim. Bu neymiş? Aa, en sevdiğim hayvanlardan biri. Yaşasın, ben bunu kolay anlatırım. Seçtim Liko, seçtim.
Buldum. Çekirgesi. Çünkü çekirgeler zıplar. Zıplaya zıplaya giderler senin gibi.
Aa.
Aa, o zaman böyle zıplayan kanguru vardır. Kanguru mu? Hem Havuç mu? Aa biliyorum biliyorum. Bütün hayvanlar arasında havucu en çok hangisini sevdiğini biliyorum.
Söylesene o zaman Liko.
Tabii ki havucu en çok tavşan sever.
Ha bildin Liko. Havucun tadı da güzelmiş.
Anlatma sırası bende. Hangisini seçsem acaba?
Hiçbirinin arkasını görmüyorsun ki Liko. Seç birini işte. Hem sen zaten bütün hayvanları biliyorsun. Hepsini anlatabilirsin.
Aslında bilmediğim birkaç tane hayvan var ama onları da öğrenince onları da anlatacağım. Şimdi benim kartım bu olsun. Ha, en sevdiğim yaşasın.
Liko biraz yavaş ol. Ne yaptığını bile anlamıyorum. Ay bu şey değil miydi? Şey biliyorum. Bileceğim. Sesini duyarsam kesin bilirim Liko.
Ho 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 ho.
Çok kolaymış, buldum. Köpek bu. Bayılırım köpeklere.
Doğru. Ama sen hemen biliyorsun Leli.
Ne yapayım? Mahsustan bilmeyeyim mi?
Yok yok bil tabii.
Bu kartımı seçsem yoksa bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hadi Leli ya.
Geliyorum Liko. Bunu seçtim.
Uçarak geldiğine göre ben de bu sefer hemen çok çabuk bildim. Bu kuş. Buldum işte kuş.
Ama hangi kuş Liko? Bu sıradan bir kuş değil.
Aa nasıl yani yine mi bilemedim?
Yaklaştın ama adı kuş değil. Sesini çıkar istersen Leli.
Gak gak.
Gak mı? Aha! Tamam, uçan gak diyen kuş kargadır. Bu bir karga.
Karga oldum ben.
Ah!
Leli iyi misin?
İyiyim. Önündeki ağacı görmeyen bir karga oldum ben.
Ben de kartımı almaya uçarak giderim o zaman ama ben helikopter gibi uçarım. Sende de kesin çok güzel bir hayvan var kartçık. Bakayım. Çok güzelmiş.
İlginç yürüyüşlü bir hayvan daha. Ben galiba ne olduğunu anladım ama Liko çok komik görünüyor. O yüzden hemen söylemeyeceğim. Aa bu ne ki? Aa ne ki bu? Allah Allah. Aa Liko dur dur tamam buldum. Bu maymun maymun.
Oo, hiç bilemeyeceksin sandım Leli.
Kart seçmeye gidiyorum.
Hı? Aa, bu ne biçim zıplayan bir hayvan böyle? Hiç görmedim galiba. Ha, tamam canım buldum. Şimdi siz de buldunuz mu arkadaşlar?
Bulamadık Liko.
Hani böyle.
Son 3 saniye.
Ay Hadi bulun.
Bırak, bırak, bırak.
2,
Bulamadınız mı gerçekten?
1.
Bırak, bırak, bırak.
Evet, kurbağa doğru.
0. Buldunuz son anda.
Yine bizimle oyun oynadığınız için çok mutlu olduk arkadaşlar.
Oyun köyümüze hep gelin olur mu?
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Herkese merhaba. Ne güzel bir gün öyle değil mi? Anlaşılan pisinin de keyfi yerinde.
Ay canım kuş gibi uçmak istedi. Tüm bu yeşillikleri, dereleri, çiçekleri yukarıdan görebilsem keşke.
Aslında bu söylediğin olabilir Pisi.
Ha? Nasıl olabilir? Ben bir kediyim, uçamam ki. Ben kuş değilim ki çocuğu.
Ama bir kuş gibi yükselip yukarıdan tüm bu güzellikleri izleyebilirsin.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten.
Peki nasıl olacak bu?
Tabii ki bir balonla.
Balonla mı? Amma da gülürsün çocuğu. Küçücük balon beni göklere nasıl uçuracak?
Benim bahsettiğim oyun oynadığımız küçük balonlar değil. Sıcak hava balonu.
Ha? Sıcak hava balonu mu? Hiçbir şey anlamadım valla.
Yani hava taşıtı olan bir balondan bahsediyorum.
Hava taşıtı mı? Uçak gibi mi çocuğu?
Evet, uçak da bir hava taşıtı ama balon biraz daha farklı. Dur sana anlatayım şimdi. Bil bakalım bu nedir Pisi?
Bunu daha önce hiç görmedim Cucu. Nedir?
Bu bir balon Pisi.
Balon. Bu bir balon.
Evet, bir balon.
Balon ne işe yarar Cucu?
Balon ısıtılmış hava ya da helyum ya da hidrojen dediğimiz hafif bir gazla doldurularak uçabilen, sepetine binilerek yukarılara çıkılan bir hava taşıtıdır Pisi.
Gerçekten mi?
Evet canım. <laughs>
Ha, çok eğlenceli olmalı Cucu. Yani tam istediğim gibi.
Evet, bu bir balon. <laughs>
Hayatıma hoş geldin balon. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi balonumu çizeceğim. İşte her şeyi yukarıdan görmemizi sağlayan uçan bir araç. Balon. Benim balonum.
Balon harika görünüyor Pisi. Aa, ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> buraya geliyor.
Aman! Kedi, çocuğum.
Yavaş ben yavaş.
Ay, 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 ay. Ay, ay. Merhaba arkadaşlar.
İyi misin arkadaşım?
Ay, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ne oldu Pan? Nedir bu telaşın?
Kardeşim film kayıp pisi.
Pil mi kayıp?
Evet, sabah Yeşilova'ya gidiyorum diye çıkmış evden. Ama hala dönmedi. Bakabildiğim yere kadar dolanarak baktım ama seni bulamadım.
Ay, Yeşilova çok büyük bir yer.
Keşke böyle yukarı, çok yukarı çıkıp her yere kuş bakışı bakabilseydik. Buldum. Amanın! Ödümü patlattım peki. Ne buldun?
Hem çok eğlenceli bir yolculuk yapacağız. Hem de kardeşim Pin'i bulacağız Pan.
Nasıl olacak bu dediğin?
Tabii ki bir balonla.
Hı? Balonla mı? Aman, ben bir şey anlamadım bu işten.
Bak şimdi, işte bu bir balon. Balon sepetli bir hava taşıtırı var. Balona binip yukarıdan her şeyi görebilirsin. Koca yeşil havayı tepeden görüp Pin'i bulabiliriz yani.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Balon, bu bir balon.
Evet, bu bir balon. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye Ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi harika bir yolculuğa çıkalım ve kardeşim Pin'i bulalım.
Harika.
Gidiyoruz.
Harika. Gidiyoruz.
Tüm ağaçlar, dereler, çiçekler hepsi harika görünüyor. Değil mi Pan?
Evet Pisi, hepsi harika.
Ha bak Pan, yeşil havaya geldik bile. Hadi dikkatlice etrafa bakalım.
Tamam Pisi.
Bir şey görüyor musun?
Yok, çok yüksekteyiz. Buradan küçücük fare kardeşimi nasıl göreceğim ki, göremiyoruz.
Ha, haklısın. O zaman alçalmamız gerek. Cücü ne yapmamız gerekiyor alçalmak için? Aa! Korkma Pan, korkma. Sadece alçalıyoruz, düşmüyoruz. Ay!
Sen niye korkuyorsun o zaman?
Hı, ne korkması canım? Onu da nereden çıkardın? Korkmadım ki ben.
<laughs> Ödüm patladı yahu.
Hiç de bile patlamadı.
Patladı.
Patlamadı.
Patladı.
Çocuklar çocuklar, bırakın tartışmayı da şuradaki pin değil mi baksanıza.
Ha?
He?
Amanın, gerçekten de bu pin. Pin. Pin.
Yukarıdayız Pin. Korkma, bulduk seni.
Abi, abi Pisi. Buradayım.
Canım kardeşim.
Çok sevindim abi. <laughs> Aa, abi, bu sizi uçuran şeyin adı ne?
Bu bir balon abiciğim.
Evet, bu bir balon.
Teşekkürler balon.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Motosiklete mi? Balona mı? Uçağa mı? <laughs> Doğru, balona. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir balon çizin.